Herkese iyi akşamlar. Borsa İstanbul haftanın son işlem gününü yaklaşık yüzde üç nokta yetmiş ikilik değer kaybıyla seksen sekiz bin yüz yirmi beş puandan tamamladı. Gün içerisinde en yüksek doksan üç bin seviyesinin biraz altında doksan iki bin iki yüz doksan dokuz puan seviyesini gördü. En düşük de seksen sekiz bin yüz yirmi beş puan, yani kapanış seviyesi günün en düşük seviyesi olarak karşımızdaydı. Gün içerisinde dolar T L tarafında altı otuz sekiz altı kırk beş hareketinin yaşanması, bununla birlikte yine dolar endeksinde zaman zaman yukarı yönlü hareketler ki yüz seviyesine, e, geçmedi. Doks-, e, gün sonu itibariyle doksan dokuz on seviyesinde sıfır nokta yirmi üçlük bir değer kaybıyla, ancak bu durum küresel piyasalarda satış baskısına engel olamadı. Ve bununla birlikte euro dolar paritesinin bir on seviyesinin üzerinde olması, ancak bu seviyenin daha üzerine çıkmak için çok da istekli olmaması da yine satış baskısında bir diğer etken olarak karşımızdaydı. Günün önemli haberi ise İngiltere'de ikinci koronavirüs vakasının üst düzeyde İngiltere Başkanı Boris Johnson'ın koronavirüs testinin pozitif çıkması haberi oldu. Bu haber kısa bir videoyla kendisi tarafından kamuoyuyla paylaşıldı ve kendisini karantinaya aldığını ifade etti. Piyasalarda zaten satış için bir, e, gerekçe arıyordu ve bu da bu gerekçe, e, piyasaların satış için, e, açıklayabileceği bir sebep oldu. Bu anlamda baktığımızda Borsa İstanbul tarafında özellikle endeksi son üç gündür yukarı yönlü hareketlerde destekleyen Tüpraş başta olmak üzere Aselsan ve Kozal hisselerinde de yer yer satış baskısının artması ve bunun diğer hisselere de yansıması da yine bir diğer etken olarak karşımızdaydı. Ama şu bir gerçek ki tüm dünyada, e, ki bu şeyde, e, piyasaların türbülansında en önemli etken virüsle ilgili o en üst seviyenin halihazırda görülmemesi ve buna dair yaşanan kaygılar. Özellikle Amerika cephesinde iki nokta iki trilyon dolarlık, e, teşvik paketinin Senato'nun onayından çıkmasından sonra Trump'ın imzalaması beklenen, e, parasal genişleme, Fed'in, e, cephanemiz sınırsız ve bu genişleme adımlarını atacağız ama Amerikan ekonomisi resesyonda olabilir, bu geçici durumdur açıklaması sonrasında iyimserliği yeniden fiyatlamaya çalışan piyasalarda haftanın son işlem gününde virüs korkuları yeniden gündemdeydi ve bu da satış baskısını arttıran en büyük gerekçe olarak karşımızdaydı. Peki diğer parametreler ne oldu? Euro dolar paritesi bir on otuz yedi seviyesinde. Burada teknik olarak bir on bire doğru atakların endekslerde toparlanma ihtimalini kuvvetlendireceğini biliyorduk. Ancak gün boyunca ki tahvil programının açıklamasına rağmen Avrupa Merkez Bankası bir onun, bir on otuz yedinin üzerine çıkmayan bir euro dolar paritesi vardı karşımızda. Günün kazandıranı var mıydı bunlar içerisinde? Gümüştü. Gümüşte de görece bir yukarı yönlü hareket gördük. E, an itibariyle on dört otuz sekiz seviyesinde sıfır nokta sıfır birlik bir değer artışı söz konusu. Bir diğer e, değer kazanansa sterlin euro paritesi oldu. Orada da bir on bir seksen dokuz seviyesini şu anda görüyorum. Bu da günlük bazda yüzde bir nokta on dörtlük bir değer artışını ifade ediyor. Bununla birlikte Japon yeninin satıcılı olması ki Japonya'da halihazırda gayri safi yurt içi hasılasının e, ciddi bir bölümüne tekabül eden parasal genişlemeyi ve hane halkına yönelik olarak da kişi başı iki bin yedi yüz dolarlık parasal teşvik programını devreye sokmuştu. Buna rağmen yine yen tarafında e, özellikle satıcılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Dolar endeksinde ise doksan dokuz seviyesinin üzerindeki seyir devam ediyor. Ancak küresel piyasaların iki önemli unsur var takip ettiği bana göre. Bunlardan bir tanesi dolar endeksinde yeniden doksan sekiz doksan sekiz elli bandına geri çekilmenin olması küresel bazdaki risklerin biraz daha azaldığını gösterebilir, teşviklerin de etkisini ortaya koyabilir. Ancak halihazırda doksan dokuzun üzerindeki seyri bu ihtimali şu an için kısmen engellemiş gözüküyor. Bununla birlikte günün kazananı ise gram altın tarafındaydı. Dolar T L'den sonra gram altında da yukarı yönlü hareketlenmeleri gördük. An itibariyle ekranımda üç yüz otuz yedi lira seviyesini görmekteyiz. sıfır nokta elli ikilik bir değer artışı burada da söz konusu. Bununla birlikte Borsa İstanbul tarafında bir diğer detay da işlem hacmindeydi. Gün toplamında yaklaşık olarak on bir milyar yüz kırk dokuz milyon T L'lik bir hacim gerçekleşti. Bu önceki günlere göre bir nebze daha artış göstermesiydi. Bu da bize şunu gösterdi. Hafta sonu risk etmek istemeyen yatırımcılar satışlarını yaptılar ve hafta sonunu daha çok nakite geçirmeyi tercih etmiş gözüküyorlar bu anlamda. Hafta sonu gelişmeleri neden önemli? Özellikle Amerika'da vaka sayılarındaki artış ve bu artışın biraz daha korkutucu noktaya gelmesi etkili diyebiliriz. Amerika'da Dow Jones ve S and P tarafında da yine satıcılı seyirler yüzde üç üç buçuk arasındaki değer kayıplarını görmekteyiz. Kısa bir not verelim. S and P tarafında iki bin beş yüz puanın üzerinde kalıcı bir kapanış gerçekleşmesi durumunda yeni haftaya biraz daha pozitif başlama ihtimalimiz olabilir. Ancak iki bin beş yüzün altına sarkmalar bu kez küresel bazdaki satış baskısını arttırır ve biz yeni haftaya satıcılı bir başlangıç yapabiliriz bu anlamda. Özellikle Borsa İstanbul tarafında seksen iki bin doksan iki bin hareketinde yeniden geri çekilmelerde seksen dört bin ve aşağıda seksen iki bin seviyesi halihazırda test edebileceğimiz, yeniden görebileceğimiz seviyeler olurken yukarı yönlü hareketlenmelerde doksan iki bin iki yüz seviyesi aşılması gereken kısa vadeli hedef. Sonrasındaki hedefimiz ise doksan altı bin, doksan dört bin altı yüz ve doksan altı bin seviyeleri olacaktır.
Hep söylemiştik, yine tekrarlayalım. Bu yükselişler tepki yükselişleridir. Kalıcı bir yükselişten bahsedebilmemiz için Bist yüz endeksinin özellikle yüz dört bin seviyesini aşması gerekiyor. Aksi takdirde her yükseliş satış baskısıyla karşı karşıya kalacaktır. Yeni haftada yeni gündemlerle yeniden birlikte olmak dileğiyle iyi akşamlar.